Sevgili izleyiciler, göz kapağı düşüklüklerini, sarkmalarını ve göz estetiği kapsamında, yani oküloplastik cerrahi kapsamında yapılan tüm cerrahi yöntemleri konuşacağız. Bu konuda bize Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı operatör doktor İskender Alkın Solmaz bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizle de güzel bir konuda sohbet yapacağız. Çünkü göz kapağındaki sarkma sonuçta hem kadınları hem de günümüzde erkekleri de ilgilendiren bir konu. Şimdi önce ben sarkmalardan başlamak istiyorum.
Hı hı.
Sarkma deyince genelde hani yaşa bağlı sarkmalar düşünülür. Sarkmalarda yaşın dışında kişinin cildinin yapısı, cildinin rengi, kalıtım gibi faktörler de etkili midir?
Tabii. Çok önemli. Şimdi direkt hemen konuya girdik. Ben önce isterseniz oküloplasti cerrahisi ne yapar, nedir, ne değildir?
Onu biraz sonra soracaktım da siz bilirsiniz.
Ha, peki. Şimdi göz kapağı ve gözün diğer yardımcı organları aslında çok çok önemli gözler için. Dolayısıyla sağlıklı gözler için sağlıklı göz kapakları, sağlıklı gözyaşı bezleri, sağlıklı gözyaşı kanal sistemi, kaşlar, kirpikler, bunların hepsinin düzgün ve sağlıklı olması gerekiyor. Oküloplastik cerrahi gözün bu yardımcı organlarının hastalıklarıyla, cerrahisiyle, sağlığıyla, tedavisiyle, tanısıyla ilgilenen bir branş aslında. Göz kapağı bu aralar evet dediğiniz gibi çok popüler oldu. Onun için direkt oradan başlayabiliriz aslında istiyorsanız. Gerçekten düşüklükleri, sarkıklıkları bizim çok sık karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Bunu doğuştan da biz görebiliyoruz. Yani kapak düşüklüğü, mekanik olarak görmeyi engelleyen, bozan durumlar olarak çok küçük yaşlarda çocuklarda da görebiliyoruz. İlerleyen yaşlarda kapağın aşağıya doğru inmesiyle birlikte yine görmenin mekanik olarak engellenmesi, gözün üzerine bu kapağın yaptığı baskı dolayısıyla yükselen kırma kusurları dolayısıyla yine hastanın görüşünün bozulması ve hatta görme alanlarının daralması şeklinde bunu görebiliyoruz. Ama bunlar bizim cerrahi olarak düzeltebildiğimiz durumlar. Bir de bununla birlikte gözün kapağın üzerindeki bu cildin dışarıya doğru taşması ve işte alt kapaklarda baktığınız zaman biraz daha böyle torbacık halinde, üst kapaklarda baktığınız zaman artık orada böyle oturmuş oraya kum torbaları şeklinde yağ bezeleriyle birlikte dışarıya doğru geldiği çok daha sık görülen kapaktaki bu cilt ve yağ dokusunun, yumuşak dokunun fazlalığıyla giden bir takım durumlar var. Bunları da aslında daha çok estetik olarak zaman zaman da gerçekten bu aşağıya inmeye başladığı zaman yine hastanın görme alanını bloke ettiği için zaman zaman da tıbbi olarak düzeltmek gerekebiliyor.
Şimdi doğumsal olanlar daha çok herhalde pitozis diye mi isimlendiriliyor?
Evet, kapak düşüklüğü, pitozis dediğimiz durum.
Kapak düşüklüğü. O daha zaten tıbbi bir sorun.
Zaten hastayı getirir ailesi. Yani bunun kapağı düşük der, bir asimetrisi var der.
Hı hı. Tek gözle mi olur bu?
Tek gözlü olabilir. Bir takım sendromik durumlarda çift gözlü birlikte olabilir. Buradaki en önemli durum şu: çocuğu veya işte yeni doğanı ya da bebeği çok erken yaşlarda hemen bir göz muayenesine götürmekte fayda var. Biz zaten rutinde görme muayenesi öneriyoruz. Yani ilk doğduğunda, 1. yaşında, 2. yaşında, 4. yaşında, ilkokula başlamadan önce. Ama Bu tür kapak düşüklükleri hem kırma kusuruna neden oldukları için hem de mekanik olarak görmeyi bloke ettiklerinden dolayı zaman zaman o gözde göz tembelliğine neden oluyorlar. Ve göz tembelliğini de belli bir yaştan sonra tedavi etmek çok zor değil. Dolayısıyla kapakta bir asimetri varsa, seviye farklılığı varsa ve göz bebeğini örtüyorsa bir an önce bir göz doktoruna, hatta oküloplastik cerrahi ile ilgilenen, göz kapağı ile ilgili cerrahi tedaviyle ve bunların medikal tedavisiyle ilgilenen bir göz hekimine götürmelerinde fayda var.
Doğumsal olanlar neden kaynaklanır? Bir genetik özellik vardır. İlerleyen yaşlarda da ortaya çıkabilir mi pitozis?
Genellikle. Tabii ilerleyen yaşlarda da biz pitozisi çok sık görüyoruz. Doğumsal olanlar genellikle genetik geçiş dolayısıyla görünen şeyler. Dediğim gibi bir takım sendromik durumlarda çift taraflı olabiliyor. Onun dışında genelde tek taraflı görürüz biz bu işi. Doğumsal basit göz kapağı düşüklüğü diye geçer. İlerleyen yaşlarda yaşın ilerlemesine bağlı. Şimdi hepimiz yer çekimine maruz yaşıyoruz. Yani bunu ben mesela hastalarıma da hep söylüyorum. Yarasa gibi ters dursak hiçbir problem yok. Hiçbir şeyimiz düşmeyecek, yüzümüz aşağıya inmeyecek, kapaklarımız düşmeyecek ama onu yapma şansımız olmadığı için ister istemez bu üst kapak, yer çekimine karşı çalışan kapak bir süre sonra artık kendini bırakmaya başlıyor aşağıya doğru. Ve biz buna involüsyonel veya yaşa bağlı kapak düşüklüğü, yaşa bağlı pitozisi diyoruz. Bunları da gene cerrahi olarak ufak bir operasyonla düzeltmek mümkün.
Şimdi halk arasında şöyle bir düşünce vardır. Hani göze müdahale olursa gözde iz kalır. Estetik ameliyat da olsa gözde iz kalır. Gerek doğumsal olsun, göz kapağı düşüklükleri ya da yaşa bağlı göz kapağı sarkmaları ne olursa olsun yapılan ameliyatlarda iz kalma riski nedir? Ne tür operasyonlar yapıyorsunuz?
Çok çok az. Şimdi şöyle düşünün artık, cerrahi çok ilerliyor. Göz bu bakımdan tıbbın en şanslı bölümlerinden bir tanesi. Yani bizde ilerlemeler müthiş hızlı ve çok düzgün yerlere doğru gidiyoruz. Şimdi burada oküloplastik cerrahi zaten oftalmoloji, yani göz cerrahisi mikro bir cerrahidir. Oküloplastik cerrahi de zaten göz kapakları ufacık tefecik yapılar ve burada da gene bir mikro cerrahi ile gidiyoruz ama mümkün olduğunca, çünkü yüze baktığımız zaman gözler çok ön planda. Dolayısıyla oraya yapılacak kesilerin, orada yapılacak işlemlerin çok dikkatli planlanması lazım. Yani o konuda haklısınız. Çok güzel de bir soru oldu hakikaten. Yani oraya yapılacak işlemlerden sonra kalabilecek izler, lekeler, ondan sonra bir takım değişiklikler hastaları çok çok mutsuz ediyor. Dolayısıyla kapağı ve gözün etrafındaki bu yardımcı dokulara hakim bir cerrahın orada müdahale yapması ve her hastaya özel planlayarak bu müdahale yapması çok çok önemli. Biz onları şimdi herkes için aynı şey olmaz.
Her hastaya özel derken neyi kastediyorsunuz? Bu önemli bir nokta.
Yani mesela hastanın alt kapağına mı müdahale yapacağız? Üst kapağındaki fazlalıkları mı alacağız? Alttaki torbaları mı alacağız? Biz bunu kapağın içerisinden de girerek yapabiliyoruz. Mesela o zaman hiç kesi yok, iz yok, görünürde hiçbir şey yok. Ya da birazcık mesela alt kapağı toparlarken yüzün orta kısmında gerecek miyiz yukarıya doğru? Üst kapakları aldığımızda kaşlar aşağı inerse onları yukarıya kaldıracak mıyız? Yani hem estetik hem fonksiyoneldir. Göz kapağına yapılacak işlemlerde bunların hepsinin gözetilmesi lazım. Çünkü adı üzerinde göz kapağı gözleri koruyan dokular. Yani kapak ameliyatı oldum.
Ama ondan sonra göz kapağının bir tanesi aşağıya düştü. Bir tanesi yukarı gitti. Bir tanesi dışarı döndü alt kapağın. Biri içeri döndü. Ki böyle gelen çok fazla hasta var. Yani olmaz. Hani göz kapağı ameliyatı oldum, kapaklarım kapanmıyor. Olmaz. Yani bir fonksiyonellik mutlaka tabii yani evet.
Bunun için uzmanlık herhalde önemlidir diyorsunuz, değil mi? Göz hekiminin sürekli olarak oküloplastik cerrahi, yani halkın anlayacağı deyimle göz estetiği konusunda biraz da ya da kapak estetiği konusunda uzman olması.
Kapak estetiği mutlaka.
Şimdi üst göz kapağında problem varsa, altta varsa içten de yapabiliyoruz dediniz. Biraz açmanızı rica edeceğim. Ne tür teknikler uyguluyorsunuz?
Şimdi az önce bahsettiğim gibi bizim işlerimiz genellikle mikrocerrahidir. Üst kapakta standart olarak diyelim ki çok fazla bir cilt dokusu, onunla birlikte yağ dokusu dışarıya doğru fıtıklaşmaya başladı. Kapak üzerinde kapak kıvrımı dediğimiz hepimizde bulunan bir çizgi vardır. Bu göz kapağının kaldıran kasın cilde yaptığı bağlantıyla oluşan bir çizgidir. Genellikle oradan girerek çalışırız. Ya da duruma göre kapağın içinden de yine üst göz kapağında girerek bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. O zaman kapak kıvrımından girdiğimizde de neticede yaptığımız kesiler ve ondan sonra attığımız dikişler estetik olduğu için aradan belli bir zaman geçtikten sonra oradaki kapak kıvrımı görüntüsünden başka bir görüntü olmaz.
Kapak kıvrımı dediğiniz şurası.
Üstteki çizgi hepimizde olan.
Üstteki çizgi zaten, evet.
O çizginin içinden girdiğimiz zaman kolay kolay orada bir iz kalmaz. Yine kapağın içerisinden de girip çalışabiliriz. Yani hastanın durumuna göre. Aynı şey alt kapaklar için de geçerli. Alt kapaklarda ya kirpiklerin altından 1-2 mm altından ufak bir kesi yaparız yine oradaki bir kıvrımın üzerinden ya da kapağın iç kısmından girip çalışabiliriz. Ama onların hepsi hastadan hastaya yapılacak ameliyatın seçimine bağlı olarak değişiklik gösterir. Onun için ayrıntılı bir muayene ve aynı zamanda mesela oküloplasti cerrahisi planlarken göz sağlığı da çok önemlidir. Yani hastanın gözündeki durum ne? Glokomu var mı? Katarakt ameliyatı geçirmiş mi? Lazer olmuş mu? Kuru gözü var mı? Bunların hepsinin birlikte değerlendirilmesi lazım. Yani bu sonuçta burun estetiği değil.
Peki önemli yine bir nokta. Şimdi sizi dinlerken dediniz ki hastanın aslında diğer göz sağlığı ile ilgili diğer konular önemlidir. Katarağı var mı, glokomu var mı, gözünde kuruluk var mı? Neden bunlar önemli? Örneğin göz kuruluğu çok yaygın bir problem, onun için sormak istedim.
Mesela şimdi yine göz kuruluğu da oküloplastik cerrahinin veya oküloplasti branşının içerisine girer aslında.
Evet.
Gözyaşı bezleriyle alakalı olduğu için. Şimdi göz sağlığı bir bütündür. Yani en başından beri onu söylemeye çalışıyorum. Yani göz kapakları göz için önemli. Gözün sağlıklı olması için sağlıklı göz kapakları olması lazım ama göz muayenesi de bir bütündür. Yani hastanın diyelim ki kuru gözü var ve hiç değerlendirilmeden böyle radikal bir kapak ameliyatı planlandı hastaya. Açık kalmaya başladı.
O hasta hayatının kabusunu yaşar ondan sonra. Yani bunların hepsinin çok ayrıntılı muayene edilmesi lazım.
Göz kapanamayabilir, göz açık kalabilir diyorsunuz, değil mi?
Göz açık kaldığında o kuru göz artık dehşet bir şekilde ilerleyecektir. Hasta çok perişan olacaktır. Yani dolayısıyla bütün muayenesi, göz muayenesi bir bütündür. Görmesinden tutun da gözün arkasında görme merkezine kadar, görme sinirine kadar, yardımcı dokulara kadar, göz kaslarına kadar, gözyaşı bezlerine kadar ve bütün bunlar değerlendirildikten sonra biz hastaya cerrahi veya medikal tedavi öneririz.
Şimdi sohbetimizin başından beri siz özellikle şunu vurguluyorsunuz satır aralarında. Aslında göz cerrahisi de kişiye özeldir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi bu kişiye özel göz cerrahisinde ortalama olarak gerek pitozise bağlı göz kapağı düşüklüğü ameliyatları, gerek de yaşa bağlı sarkmalara bağlı ne kadar sürmektedir?
Şimdi çok uzun sürmez. Yani kapak ameliyatları yaklaşık diyelim ki kapak düşüklüğü, pitozla ilgili bir ameliyat planladık.
Evet.
15-20 dakika kapak başına gibi düşünün. Veya estetik bir cerrahi planladık. Gene kapak başına 15-20 dakika, bilemedik yarım saat sürer. Ama tabii burada zamana karşı bir yarışımız yok. Yani bir cerrahi planlandığı zaman orada en iyisini yapmaya biz uğraşırız ama lokal anestezi, yani sadece o bölgeyi uyuşturarak çalışıyoruz. Dediğim gibi kapağın içinden dışından iz kalmayacak şekilde çalışabiliriz. 15-20 dakika, yarım saat 40 dakika aynı gün içerisinde hastayı taburcu ediyoruz. Gözleri ben kapatmıyorum ameliyattan sonra. Yani hasta günlük aktivitesine anında geri dönebiliyor. Herhangi bir şekilde hayatında bir kısıtlama yok. İlk 1-2 gün hafif bir şişlik olabiliyor göz kapaklarında ama ondan sonrasında çok belirgin. Yani böyle moraran, şişen gözler düşünmeyin. Bir hafta 10 gün içerisinde de o koyduğumuz ufak dikişleri alıyoruz. Bitti gitti. Yani hani şeyde bile ameliyatını olup ertesi gün işine gidebilir. Ameliyatını olup ertesi gün hayatına devam ediyor. Her şey serbest. Orada bir sıkıntımız yok.
Şimdi işine gidebiliyor ama göz kapağı estetiği oldu bir kadın düşünelim. Bu kadın ne zaman makyaj yapabilir?
1-2 günlük o süreden sonra her şey serbest. Yani işte yara dokusu biraz artık kaynamaya başladıktan sonra banyosu da, makyajı da, normal rutin hayatına devam etmesi de hepsi serbest.
Peki bu tür operasyonların mevsime bağlılığı var mıdır? Örneğin hani daha çok kış ayları daha mı uygundur?
Çok fazla yok. Yani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış fark etmez. Yani neticede lokal anestezi, sadece o bölgede çalışıyoruz ve sıcaklığın ya da iklimin bunun iyileşmesiyle çok fazla bir ilgisi yok. Ne zaman istiyorsa o zaman yapabiliriz.
Şimdi oküloplastik cerrahi, göz estetiği kapsamında
Aynı zamanda rekonstrüksiyon da yapıyoruz biz. Yani bunun içerisinde kapak tümörleri, gözü olmayan hastalara protez göz yapımı.
şimdi oraya geliyordum. Yani neler yapıyorsunuz diye soracağım. Çünkü göz kapağı yaptığınız işin sadece bir bölümü.
Evet.
Yaptığınız daha çok pek çok tedavisinde uyguladığınız pek çok yöntem var hastalığa bağlı olarak. Nedir bunlar?
Şimdi oküloplastik cerrahi dediğim gibi sadece kapaklarla alakalı değil ama bunların şekil bozuklukları, bir takım travmalara bağlı kayıpları ya da yaralanmaların sonrasında meydana gelen tamir ihtiyaçları. Çünkü göz kapakları göz için olmazsa olmaz. Bu tür tamiratlar.
Tümörler, kanserler, buradaki gözyaşı bezleriyle veya gözyaşı kanalıyla ilgili problemler, gözyaşı kanal tıkanıklıkları çok sıktır. Mesela göz sulanmaları, gözyaşı kanal tıkanıklıkları çok sıktır. Bu da gene bizim branşımız içerisine girer. Gözyaşı kanal ameliyatları ve bir takım nedenlere bağlı ya doğuştan veya sonrasında göz kaybıyla sonuçlanan durumlarda protez göz. Ki bu da yine çok önemli şeylerden bir tanesi bence. Çünkü göz hakikaten insan psikolojisi için çok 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 önemli organlarımızdan bir tanesi. Ve bu protez göz konusu da bence çok ayrı bir konudur. Yine bizim oküloplasti branşı içerisinde uyguladığımız ameliyatlar protez gözle alakalı var.
Protez gözde özellikle de herhalde hareketli göz protezleri var, değil mi?
Tabii.
Hareketli göz protezleri göz kaybı olan herkese yapılabiliyor mu? Yoksa hani uygun vakalarda mı tercih ediliyor?
Anca uygun vakalarda yapabiliyoruz. Aynen yine işte estetik içinde konuştuysak 3 aşağı 5 yukarı onunla benzer bu konu. Yani her göz kaybı aynı durumla sonuçlanmıyor. Ve biz bunu hareket ettirebilmek için o gözün sağlam kalan dokularını, kaslarını kullanabiliyor olmamız lazım. İşte çok küçük yaşlarda diyelim bir tümör dolayısıyla gözü alınmış bir hastaya çok fazla hareketli protez yapma şansımız yok her zaman. Ama yine de mevcut durumu değerlendirip olabileceğin en iyisini vermeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten hani görmese bile orada bir göz görüntüsü çok başka yerlere götürebiliyor. Hastanın psikolojisi çok değişiyor, çok mutlu oluyorlar.
Şimdi tiroide bağlı gözle ilgili problemlerde de oküloplastik cerrahinin aslında önemli bir fonksiyonu var.
Evet, çok önemli.
Tiroid de öncelikle gözü nasıl etkiliyor? Yani biz biliriz bu hastanın hani biraz göz öne doğru fırladıysa acaba tiroidle ilgili bir problemi var diye düşünür.
Şimdi tiroid biliyorsunuz sistemik bir hastalık ve vücutta etkilediği organların yani en başlardan bir tanesi de gözlerdir. Burada hakikaten çok çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için de. Çok fazla bilinmiyor halk arasında. Hatta bazen endokrinologlar da göz doktoruna yönlendirmiyorlar hastayı çok fazla. Halbuki o gözler bir taraftan bu hastalık süresi boyunca etkilenmeye devam ediyorlar. Şimdi tiroid gözü kurutur. Bir, göz içerisindeki basıncı yükseltir. Göz tansiyonuna neden olabilir. Hastaların göz içi basınçları artar. 2. Üçüncüsü, tiroide bağlı gözün etrafındaki yumuşak dokulardaki sıvı artışı bazen zaman zaman gerçekten çok ileri boyutlara ulaşabilir. Öyle durumlarda şimdi gözler bizim orbita dediğimiz hani kabaca bir armut düşünün şeklinde bir kemik duvar içerisindedir. Ve tiroide bağlı yumuşak dokular şişmeye başladığı zaman bunun gidecek bir yeri yok. Yani dört taraf kemik.
Gözler dışarıya doğru gelmeye başlar. Göz kapakları açılır ve dışarıya doğru çıkmaya başlar. İşte o zaman o sizin bahsettiğiniz işte korkmuş görüntü, açılmış göz kapakları ve hastalar ancak o zaman mesela bize geliyor. Halbuki her tiroid hastasının başından sonuna öyle ya da böyle bir göz muayenesine gitmesi ve düzgün kontrollerde kalması lazım. Çünkü bu doku dışarıya doğru itilmeye başladığında arkada bu sefer görme siniri yoğun bir basınç altında kalıyor ve hastalarda ani, geri döndüremeyeceğimiz ve ciddi görme kayıpları ortaya çıkabiliyor.
Tiroid hastaları da aslında sizi dinliyorum. Yani her tiroid hastası göz hekimine gitmelidir diyorsunuz ama genelde de Türkiye'de çok ihmal edilen bir konu.
Mutlaka yani. İşte evet.
Ancak hani tiroidle ilgili tetkiklerini yaptırıyorlar. Peki bu tiroide bağlı gözle ilgili sorunlar, tiroidin az ya da çok çalışmasında mı ortaya çıkıyor? Nodüler guatrda ortaya çıkıyor mu? Hashimoto'da mı ortaya çıkıyor? Çünkü tiroidin de pek çok farklı hastalığı olduğu için soruyorum.
Evet. Burada şöyle bir durum var. Tiroidin az çalışması, çok çalışması, guatrın tipi, ondan sonra hatta şöyle söyleyeyim, yani tiroid ameliyatını guatrdan ameliyat olmuş, artık tiroid bezi yok ve hormon replasman tedavisi alıp kanındaki tiroid fonksiyon testleri gayet dört dörtlük çıkan hastalarda bile tiroide bağlı orbitopati, yani tiroide bağlı göz rahatsızlığı ortaya çıkabiliyor. Bu işin enteresan kısmı. Ama bir taraftan bilimsel kısmı da şu: ne kadar düzgünse tiroid fonksiyon testleri, hastanın tiroidle ilgili problemi ne kadar kontrol altındaysa, yani böyle bir dalgalanma yapmıyor ama her şey yolunda gidiyorsa o zaman bu ihtimal birazcık daha düşük oluyor. Dolayısıyla endokrinologla paralel çalışmamız gerekiyor özellikle tiroid hastalarında ve bu da dediğiniz gibi çok az dikkat edilen ve çok az yapılan bir iş aslında.
Sohbetimizin sizde de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Konuşmadığımız bir konu daha var. Yüz felcine bağlı gözdeki problemler de herhalde gene oküloplastik cerrahi kapsamında tedavi ediliyor.
Oküloplasti.
Nasıl tedavi oluyor? Öncelikle yüz felci gözleri nasıl etkiliyor ve etkilenen gözlere sizler nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz çeşit çeşit durumlar olabilir yüz felciyle alakalı. Yüz felcinden sonra göz kapaklarında tam kapanamama bizim gördüğümüz en büyük sorundur ve göz kuru olmaması gereken bir organ. Kuruyan gözde her şey olabilir. Yani o gözü kaybedebilirsiniz kuruma sonucunda. Çok ciddi bir yüz felci geçirmiş bir hasta hiç göz kapakları kapanmıyorsa biz onu bir süreliğine kapatabilebiliyoruz komple olduğu gibi. Sırf o gözü koruyabilmek için. Ama genel olarak diyelim ki hasta yüz felci geçirdi. Göz kapakları çok dört dörtlük kapanmıyor. İşte dudak biraz aşağıda, yanak biraz aşağıda, alt kapak biraz aşağıya gider. Üst kapak yukarıya doğru çıkar ve hareket kısıtlanmış hale gelir. Onları yüz felciyle ilgili herhangi bir rehabilitasyon durumu eğer olacaksa, çünkü 6 ay sonra oradaki sinirin tekrardan canlanmasıyla bir parça daha iyi olabiliyorlar hastalar ama olmayabiliyorlar da. Bir süre takip ederiz, bekleriz. Mutlaka dediğiniz gibi yani yine gözle alakalı, çok oküloplasti ile alakalı bir konu.
Görürüz ve rahatlatmaya yönelik ya geçici ya da diyelim ki hasta artık o sinirin yenilenme evresini geçti ve orada biz onun öyle kaldığına kanaat getirdik veya da kalıcı bir takım çözümler yapabiliriz. Burada yaptığımız şey kapağı biraz aşağıya alıp alt kapağı yukarıya kaldırıp gerekirse ağırlıklarla kapağı indirip gerekirse birazcık kısıp, yani mümkün mertebe göz kapaklarının normale yakın çalışmasını sağlayıp gözü korumak için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağlığım için her şeye katıldığınız için sağ olun.
Çok sağ olun.